Minecraft oynayacağız. Diğer hesabıma bir şey oldu. Ve bu ara arkadaşlarım da yanımda. İki kişi daha geldi.
Aa!
Bir Hamza, bir Ömer adlı.
Aa! Aa!
İkisi de mahalle arkadaşım. Başlayalım. Minecraft birinci bölüm. Her gün bu bölüm gel her zaman gelmeyecek bu bölüm. Ömer'in de YouTube kanalı var. Ömer YouTube kanalının adı neydi?
Oyuncu Ömer.
Oyuncu Ömer'miş. Alt tire var mı?
sıfır bir Ömer. Adana.
Boş boş şeyler söylüyor ya.
Hamza boş konuşma.
Tamam, boş konuşacağım.
Size bir şey söyle.
Hamza videodayız.
Gidiyorum muydu?
Evet. Salak olduğundan bilmiyorum biraz.
Ben salak değilim.
Hadi odun toplayalım.
Ben yemek ben yemek şov yaptım.
Bence bunu sil, yeni aç. Çünkü Hamza her şeyi boz.
Yok yok. Devam edelim hadi.
Serkan, ben yemek şov yaptım.
Ha harbiden yemek toplayın. Ee,
Sandıktan on altı patates, dört tane ekmek, dokuz tane de
Aa Seko gel bak, yumağı buldum.
bu Aa Yumak.
Seko yumağı buldum.
Ee, bu arada Yumak Yumak ne kim diye sorarsanız ked, Ömer'in kedisi kendisi. Ee, ondan sonra devam edelim.
domuz eti yemek isteyen.
Arkadaşlar ee, bu yemeğiniz niye az derseniz bu Hamza.
Hamza boş boş koyuyor boş.
Hamza, ben ve Ömer.
Bütün hepsini yedi Hamza arkadaşlar.
Hayır. <laughs>
Hayır, ben yemedim.
Başlamadım. Herkes uyusun, herkes uyusun.
<laughs>
Serkan gel aynı yataktayız.
Gece değilmiş. Ay gece değilmiş. Hamza boş konuşma. Ee, ondan sonra yeme Hamza yemek atsana biraz.
Her şeyimi kırmak.
Hamza düzgün oynuyor.
Yapalım.
Bebek. Devam edelim.
Bana da biraz at.
Uyuyun uyuyun. Ben uyudum.
Gece mi oldu?
Serkan gel aynı yatak.
Al. Hamza saçma saçma konuşma.
Uyuyor.
Videoda. Hadi uyuyun. Birazdan yağmur duracak sabah olduğuna göre.
Yağmur kapatsana.
Durdu durdu.
Ağaç kasın hadi, ağaç kasak.
Aç, aç kasın, ben yemek kasın biraz.
Madene girmek maden değil.
Ağaç, ağaç kasın.
Aa, burada zombi var.
Son bir uğraşana Hamza sen de odun kassana.
Ama çok boş.
Hamza boş oynayacaksan gelme yani bu dünyaya.
Ne yemek işte.
Aha sandık buldum ve içinde bir sürü ekmek mi var acaba? Evet, içinde bir sürü ekmek var derken içindeki ekmekleri yemişler.
Ben demirci ocağı buldum.
Sen aldın ya güzelim.
Ha, doğru, Hamza almıştı.
<laughs>
Hamza bana verdi.
Vermez olaydım.
<laughs> Hamza bu ara hepsini gömdüm, bir tane kaldı.
Ver lan bir tanesini.
on tane, o zaman on altı tane patates ver.
Patates.
Ver. Gel.
Yok ye.
on altı patates işte ya. Ne istiyorsun?
Odun Ömer. Odun topladın mı Ömer?
Çips yapar. Ben topluyorum.
Dur ya daha yeni çok. Bu ağaç kazmaya gidiyor, köyü kazıyor bu deli Hamza.
E, ağaç işte.
Hamza, Hamza düzgün oyna ya.
Aşkımız yok Hamza ya.
Ya ama köy...
Şu odunları nasıl sana kazma yapayım Ömer. Sana, sana eşya yapayım.
Ya ama köyde yaşamayacağız ki zaten.
Sen biraz taş kazak biz ikimiz. Hamza köyde yaşayabiliriz biliyorsun değil mi? Köylü zombiler olabilir ya.
Hadi yap hadi hadi. Canım yok zaten, koşamıyorum.
Niye zombilere ne yapacaksın?
Yemek mi vereyim?
<coughs> Hayır.
Yemek aç mısın?
Ben dolan benim patatesim var.
Al.
Zombileri normal insan yapsanıza ya.
Uy lan domuz etini, domuz eti ben domuz etini al ben yemem.
Yürüyor yürüyor, aram değil o. Oyun lan bu oyun.
Bana ne?
Niye onu da söyleyeceksin.
Evet, oyunda aram değil.
Acaba
Niye ben konuşmuyorum? Sen konuşuyorsun.
Hamza saçmalama.
Galiba ilk defa video çekiyor ama.
Evet.
Kılıç. Balta yapsana bana.
Ben de kendime bir tane kazma.
Her neyse. Şimdi yere doğru gideceğiz Ömer. Gel merdiven yapıyorum, taşları kazacağız.
Uy.
Serkan
Hamza sen gelme, sen geç.
Ama sen sadece odun topla.
Evet, oldu o zaman sen biz de gel.
İçime girme Ömer.
o sırada netherite set yapan ben.
Şuraya gel, Halil'e o havada geziyor.
Dur dur. Her herkes yerinde dursun. Devam et.
Ben dün video çektim, P U B G videosu. Annem arkadan annem arkadan konuştuğu için video izlemiyor.
Başladım. Sen silersin onu ya.
Konuşması için bir tane.
Mantıken. Bu ara videoya da başladık. Taş çıkmıyor.
Şimdi çıktı. Bir tane kalmış.
Ya böyle hayatın. Her neyse küfür etmek yok.
Şimdi biz evden eve oynayabiliyoruz ama o zaman bir dahaki videoda ev ana oynar.
Sen konuşamazsın ama. E sen de kendine video çekersin işte.
Tamam yani. Evet.
Telefondan konuşuruz.
Benim telefonum yok.
E Discord yükleyek.
Discord'dan konuşulmuyor ki telefonda.
Ha konuşulmuyor.
Ben bilmiyorum.
Tamam koyak işte Discord'u. YouTube'a bakar Al.
Aa kömür çıktı Ömer.
Ananı düştü.
Videoda mıyız?
Işık yapacağız dur. Dur Ömer.
Burası iki kat şey.
Işık, videodayız bu ara evet. Hop ışık.
Oldu bak.
Hadi gel.
Oo, işaret.
Ben netherite buldum köyde.
Bence bu video otuz dakika yap sonra atarsın gece. Bak ben hep gece yatarken atıyorum. Hem daha hızlı gidiyor.
Ben yatarken değil, ben şarjı takarken atıyorum.
Takarken internetim fena kazar.
Serkan benim altmış dört ve yirmilik odunum oldu.
Yok kasmıyor kadar. Tamam. Sen ee, şey yap.
Oraya. Git balta yap, biraz daha uzun topla. Ev yapacağız biz.
Yok o bize bir şey yapmam taş kazma.
Taş kazma. Taşın var mı?
Ben crafting yapıyorum.
Taşlarını at. Craft table koy bir de. Taş.
Yaptık da oğlum.
Bekle ben yukarıya çıkayım. Taşlarını at, bir de craft table at. Koy. Taşlarını da at.
Ben
Yo yo sen değil.
Yok yok. Bekle ışık
Ömer'le biz aynı yerdeyiz ya.
Al.
Ver. Hamza sen yaparsın eşyalarını. Sen madene gir şu an Hamza.
madene mi gireyim?
Yok sen hala odun kaz. Biz yani burası küçük ya.
Ha doğru, sana da yaparız eşyalarını.
Serkan yemeğin var mı? Yemeğiniz var mı?
Yemek. Ben hepinize yemek yapacağım, merak etme.
Kıtlıktayım şu anda. Üç. Üç tane açlık var.
Tamam, sıkıntı yok.
Koşamıyorum Serkan.
Tamam. Yemek yapacağım şimdi.
Biraz hızlı. Çabuk ölürüm.
Hamza düzgün oyna. Kiri çekmesin. Bu ara arkadaşlar.
Hamza'nın tableti küçük olduğu için bizim ikimizinki bu da Hamza'nınki yerde.
Ne?
Bak bizimki yukarıda, sizinki aşağıda.
Hayır hayır. Hamza yaptı az önce bilgisayar ayrı.
Yok o.
Neredesin Ömer? Al şunları. Ömer kılıç kullanmıyoruz ya biz.
Yok oğlum.
Balta kullanıyoruz onun yerine.
Ya Serkan bir kere Serkan'la aynı bizim tabletimiz ya.
Ayrı evet.
Hepsini sen aldın. Yok ben almışım.
Al. Gel kömürleri.
E sen ne kullanıyorsun? Yok sen de benimki.
Ben de saç.
Serkan gram koşamıyorum.
İkimizin yine Galaxy A sekiz.
A sekiz değil A. Ben A sekiz diye almıştım, bize A göndermiş.
Seninki A o zaman. Benimki sekiz.
Bu bana gel azıcık ben çekiyorum gel.
Yok oğlum.
Hı? Ömer? Aa bak burada kömür varmış craft table'ın altında.
Kazık yedik.
Siko ben de geldim ha, ışık yok.
Bekle ışık koyacağım ben.
Açlıktan yürüyemiyorum.
Aydınlandı.
İki bara kaldı. Çabuk gelin. Aa ben birazcık
Ömer tamam yeter yeter. Gel yukarıya çıkar. Yukarıya çıkar ev falan yapak şimdi.
Kömür buldum.
çürük et yiyeyim mi?
Kömürleri kaz. Kömürleri toplayalım çıkalım.
Yok bana azıcık ışık at. Işık koy.
Bir de al sana ışık lazım olur. Üç tane yeterli. Şu ana kadar.
Ay keşke şey olsa, elimizde ışık tutuyoruz ya. Bir tane ışık vallahi yeter.
O Java'da.
Yükleyebiliyor muyuz?
Biraz yok. Bilgisayarlara özel. Biz tabletten oynadığımız için. Kömürlerin hepsini topla Ömer. Kömürler lazım olur.
Serkan ben patates buldum. Yiyeyim mi?
Ben kömürleri almadım ama sana bıraktım. Gel al.
Çiğ patates yeniyor mu?
Gel sen de al. Taşımız var bizim taşımız. Yukarıya çıkacağız zaten biz.
Yemez olan.
Gel. Yere doğru kazma, yukarıya çıkacağız biz.
Tamam.
Bu bölümde ev yapıp bitir bitirmeyi düşünüyorum. Bu ara sekiz dakika oldu.
Ama çok sürer oğlum.
Yo ya.
Bir şey, bir şey söyleyeceğim.
Bunu on beş dakika ya da yirmi dakikalık bir video yapasım var.
Benim on tane dana etim var şu anda.
Yine kömür buldum.
Montaj koysam mı ya böyle, böyle what diye falan şey yapıyorlar ya. Montaj.
Öyle ama uygulamayla yapılıyor.
E ben yüklerim, sıkıntı yok, bakarım.
Ya boş ver onu değil.
Boş ver ya. Gelişelim biraz, hesabımız gelişsin. Ömer gel, ben çıkma yolunu yapıyorum.
Serkan alt yazı yapsana böyle konuştuklarımızı.
O zor ya, o kadar uğraşamam. Gelişirsem uğraşırım her şeyle. Bu YouTube kanalı gelişsin mi? Ömer okuldakileri söyle ki onları da takip etsin. Oğlum büyüyelim biraz.
Sen söylesen senin kanalın değil mi?
Söyleyeceğim size. Ee, ağaç fidanları neden aldın diye sorarsanız şey yapacağım. Neydi ya? Fırında yakarım. Kömürümüz var da yani. Tasarruflu kullanalım biraz. Hamza neredesin? Açtın sen en son.
Çok açım çok.
Taştan ev yapak gelin ya.
Taşlama kötü olur.
Taştan acı.
Ha, Hamza uzaklaştın mı?
Yo buradayım. Ağaç kazmaya.
Gel.
Bak koşamıyorum.
Ömer sen de yukarıya çık.
Ben full aşağı inmiş ama bu da geçti.
Yukarıya çık, yukarıya al. Ekmek biraz.
Şurada kömürleyi alayım ama.
Bu arada Minecraft'ta en bilgili olan benim arkadaşlar.
Sonra benim ama.
Sonra Ömer. Hamza normalde bilgili olur da Hamza dalgasını oynuyor oyunu. oyunu. Ömer yukarıya çık ha.
Ben çok bilgiyim. Mesela crafting table'dan balta yaptım.
Hamza dalga geçme. Bak gelin şimdi birlikte. Hamza gel, sen eşyalar yapacağım.
Bana vuruyor.
Öldürme. Metal koru var neyse.
Sinir ettim abi. Çok boş konuşuyor. Şurayı kapattım madenimiz ol.
Ben neredeyim?
Madenimiz olsun diye şurayı kapattım.
Buradan uzaklaşacağız sizden.
Üstüne de toprak.
Neyse en azından canı fullendi.
Dur dur Ömer gel benimle. Ömer adımı görüyorsun.
Uy.
Hamza'ya doğru gideceğiz. Hamza sen bizim hani bir tane topraklı yerimiz vardı ya.
Toprak.
Hatta ben başlangıç noktamıza gel.
Uy Seko gel Seko.
Uy madene bak.
Ben atlıyorum.
Dur atla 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 atlama, Hamza'yı bekleyeceğiz.
Aa!
Hamza'yı bekleyeceğiz.
Başlangıç noktası bu.
Arkadaşlar ışınlanmayı kullansam mı?
Yorumlara yazarsınız. Kullanalım mı?
Gene de şu an kullanacağız. Şu an kullanalım.
Hayır hayır. Onlar onlar şey onlar belirlesin.
Seko bana odun at odun.
Hamza ışınlan.
Seko bana odun at. Odun at.
Niye?
Kafama odun at.
Niye?
Onlar belirlesin.
Demir var, demirleri alayım. Sen geldin ben demirleri at.
Işınlan.
Arkadaşlar belirlesin.
Lan dur ben de geldim. Sende meşale yok var mı?
Demirleri at. Kıyıldı balçık taş.
Serkan ışınlanabilsin ışınlanırım bakalım.
İşte demirleri kıy.
Kır. Sen bunları pişirip birlikte şey yapacağız.
Ben alayım.
Ömer önüme geçme. Sen topla Ömer, senden alırım ben.
Oğlum taş yok, taş kazma yok.
Bitti bu ismi.
Ee, Serkan bana taş kazma.
Hamza odunların hepsini ver bakayım.
Bana taş eşyası.
Odun.
Hamza odunların hepsini bana at. Bana bana atın.
Odunu bana at, bana bana. İlk alan kazanay.
Lan Ömer dur dur eşya yapacağım Hamza'yı falan da. Hepiniz eşya ben yapıyorum zaten.
Dur bir saniye ben çevireyim hepsini.
Çekilin. Ömer çekil ya.
Basılı tutsana diye. Değil.
At.
Ya basılı tutarak yapamıyorum ben.
Başına tutarak değil lan elmasları. Ömer ver.
Ama onu sen al, bunu ben alayım.
Durun ben size Hamza sana eşya yapacağım.
Hanginize çok olan geldi?
Bana altmış dört tane geldi sadece.
Bana da.
O nasıl Sprite?
Seko yaptık table yapma, ben yaptım.
Craft table'ı koy. Aa ben koymuşum. Bende var.
Benim de var.
Hayır bende vardı.
Benim de var.
Dur Ömer sana, işte Hamza sana eşya yapayım.
Ben bir sürü şey yaptım.
Kazma, balta, kürek.
Ama ben kılıçlı iş yapıyorum.
Arkadaşlar biz kılıç kullanmıyoruz.
Ben şöyle bütün polanla yapacağım.
Al.
Ömer, sana bir şey göstereyim mi? Bedrock'ta bir şey var.
Takmayın gelin ya hadi. Oo! Maden devamı.
Çöp alıyorum ya.
Ben attım.
Hadi gelin.
Ne?
Devam edelim.
Lan Hamza!
Bana sana.
Hadi gelin gelsinize ya.
Allah aşkına çöpünü.
Çok yavaş oynuyorsunuz he.
Ulan ya.
Benim değil senin attıkların.
Uuu lav buldum.
Yemin et.
Ömer demirleri getir, lav alacağız.
Bu iyi elmas.
Pişirip demirleri. Hadi, elmasla alakalı lan.
Sen bu bana sal, ben buradaki demirleri alayım.
Ömer şimdi ben fırın yapacağım.
Tamam demirleri şimdi pişmek.
Hamza craft table sen mi aldın? Ömer senin craft table var mı?
Aa, yukarıda kaldı o.
Bende var zaten. Ha ben almışım.
Tamam gel.
Dur bir saniye. Ben yine çöpleri aldım.
Ömer gözünün önünde bir tane demir vardı, gördün mü?
Ben zaten şu an demir kazıyorum.
Bak burada da vardı. Hamza gel.
Seko gel şu yukarı gidelim.
Ananı demir. Ben kazdığım yeri görmemişim.
Ben deri zırh yapacağım.
Hamza gel hadi. Aşağıları.
Nereden gittiniz siz?
O burada da demir var. Bir sürü arkamızda bir sürü demir varmış. Hamza yol gibi bir yer açtım. Oradan gelsene ya. Hamza artık T P'lenme, adımı da görüyorsun.
Tamam geliyoruz ya.
T P açma ya.
Lan gel.
Tepelenme.
Craft table'ı şuraya koy. Ömer sen de gel, gitme.
Ben aşağılardayım.
Neredesin? Nereye koyayım?
Gel gitme Ömer, demir toplayacağız. Gel
Nereye koyayım?
Demir topladım da ben aşağılardayım.
şuraya koy. Bir yere koy.
Üstüne koy.
Ben çok aşağılara indim.
Tamam.
Kömür kazayım mı?
Kaz kaz, sende kömür yok. Meşale yaparsın kendine. Ben sandığı koydum. İlk başta sizi yakacağım.
Altın buldum ha.
Altın ne? Vallahi.
Vallahi.
Altın mı demir mi?
Altın altın.
Kazamazsın taşla.
Biliyorum oğlum.
Demirden şey yap.
Şeyde bul o, o, o mavi şey var ya.
Lapis. Hepsini demir. Aa, lapisi taşla kazabiliyorsun. Oo Ömer dur. Çok iyi bir madensin. Burada elmas çıkacak. Belli ki.
Benim bir planım var.
Belli ki.
Siz benim yanıma gelme. Diye şey koyma var değil mi? İsmini unuttum. Envanter.
Anahtar koruma var.
Tamam tamam.
Kova yapayım.
Sakın bana lav geliyor.
Kaç. Benim yanıma gelme, ben burada.
Ya ne yapıyorsun?
Oğlum bu kırmızı hiçbir şey yaramıyor. Onları satayım.
Kırmızı yarıyor lan. Ya güzel evlerde falan yarıyor mesela.
Evet, onunla sistem yapıyorsun.
Evet.
Senin sistemine.
Ben gizli ev sistemi yaparım belki.
Sistemler iyidir. Bazen çok. Serkan lavı kapattı. Çöl oldu.
Ha. Ben olmadığıma göre.
Ana sandım yanacak. Ne sandık yanmıyor, doğru unuttum.
Tamam.
Yanıyor muydu yoksa?
Ben kendime meşale yapayım mı?
Yapsana Hamza. Sen niye bana soruyorsun? Ömer'e doğru gidelim Hamza gel. Asyu! Ömer.
Serkan bana biraz atabilir misin?
Ben yardım. Kaç tane iskelet var lan burada? Ya.
Serkan bana biraz odun atabilir misin?
Benim yanımda şu an iskelet falan yok.
Ben öldürdüm yanındaki iskeleti.
Ha ben senin mesela benim yanımda değilsin ki.
Üstünüzde bir tane daha var bu arada.
Biliyorum Ömer. Ona, ona bir tane tekme atıp kaçtım.
Ben de yaptım.
Ya gerizekalı ya. Lavı kapattım ha.
Burada su mu var?
Evet. Sus sen benim neredesin sen?
Evet orası var.
Dur dur elleme elleme, suyu ellemeyin. Suyu bak buradayım.
Neredesin?
Ver suyu elleme.
Evet.
Heh. Tam gel, gelin size yol açacağım.
Ya. Kapat al suyu. Ne o kadar kapatma, tam kalsın.
Tam buraya değil başka bir tarafa gideceğiz.
Bana da bir tane kolay yapayım.
Yapsaydınız demirleri şey yapın.
Benim demirim mi var?
Gel.
Demir buldum.
Craft table'la ben kendime şey yapacağım. Demir kazma. Hem de iki tane yaptım.
Ben kendime... Dur bir saniye biraz.
Al.
Demir kazmayı bana ver ya. Ben zaten çok şey yapıyorum.
Demirlerini pişir o zaman.
Tamam tamam.
Hamza'da demir yok diye attım.
Elmas bulsak ilk, ilk yeteneğimiz ne olacak sizce?
Ya o kalsın ya.
Direkt kazma yapacağız. Ee, ben portal yapayım mı burada?
Ne kalsın? Ya yok. Hemen yapma.
on sekiz dakika olmuş. Oo. Burada bitireceğiz sanki videoyu.
yirmi dakika kalsın. Paketi.
Gelin, gelin şuraya. Gelin şuraya, videoyu bitireceğiz.
Serkan, et atayım mı?
Hayır hayır, gelin buraya, videoyu bitireceğiz.
Devam edecek biz bittikten sonra.
Hı? Hayır, bittikten sonra devam etmeyeceğiz tabii. Kendimize başka bir hesap açacağız. Bu video hesabımız.
Azıcık daha yapalım ya. yirmi beş dakika.
Yok yok, abartma. Ömer ışınlan bize istiyorsan.
yirmi dakika.
yirmi beş dakika.
Ya bir git, ben oynadım amına. Her şeyi ben yapıyorum.
Ya bir git yolu falan ben açtım.
Ya bir git.
Öldünüz.
Lan! Bir kalbim var.
Ne yaptı Ömer?
Creeper geldi.
Ben bir şey yapmadım ki.
Öldünüz dedi. T N T attın sandım.
Creeper sesini duydum.
Aynen T N T'yi ben bu şey ne yapacağım oğlum?
Yaratıcı yaparsın.
Ömer gel yanımıza. Dur dur.
Ne yaptın oğlum? Ne oluyor?
Yanıma ışınlandım. Yanıma ışınlandım. Gelin yanıma. Bitireceğiz videoyu.
Ne oluyor oğlum?
yirmi dakika olacak.
Kim kimin yanına ışınlandı?
Sen benim yanıma ışınlandın.
Yo ben ışınlanmadım.
Ben ışınladım.
Sen deli misin?
Hadi gel. Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Video burada bitecek. Yarın ya da iki üç gün sonra devamı gelecek ya da kendi hesabımda kendi hesabımı da açacağım yana gene. Oradan videolar devam edecek.
Ne koyuyor ya?
Her gün video açacağım.
Seversin.
Beğenin. Beğenin her zaman. Ve bunlar kavga ederken, bunlar kavga ederken bir an video bitsin.
Burada dayak yiyeceksin abi duy ya. Canım yok.